Herkese merhaba, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde temizlik vardı. Temizlik işlerimizi bitirdik. Dedik ki bir dışarı çıkalım, dışarıya çıkalım, hava alalım, bir kahve içelim. Ama dışarısı da çok böyle güneşli, güzel değilmiş. Ama olsun, yine de dedik bir e, yürüyüş olsun, yine çıkalım. Çıktığımızda da biraz böyle yağmur çiliyordu. Şu anlık bir yağmur yok. Şöyle kahvelerimizi aldık Mert'le birlikte. Ee, ve deniz kenarına gelelim dedik. Burada oturuyoruz. Kahvelerimizi burada içeceğiz. Size göstereyim şöyle manzaramızı da. Şu an yağmur çiliyor. Sana geldi mi?
Geldi bana ama ses etmedim.
<laughs>
İnşallah geçer. Yoksa ıslanacağız.
İnşallah. Ve evde uzak yani. Hani uzak dediğim yağarsa e, gidene kadar iyi ıslanırız.
İnşallah geçer ya, böyle bir bulut, bulut falandır diye düşünüyorum. Öyle değişik bir pazar günü bugün.
Bugün şey rutin pazar, evde baya böyle derin bir temizlik vardı arkadaşlar. Çok yorulduk. Kıyafetleri falan ayırdık. Benimkine daha başlamadık da Mert'inkileri ayırdık böyle. İyi oldu. Dolap detoksu yaptı kendisi.
Evet. Rahatladım resmen.
Giymediği birçok şey varmış. Hala hiçbir şeyim yok diyor. <laughs> Ya şu an böyle aşırı sessiz. Şey, güneş de olmadığı için böyle karanlık görünüyor. Keşke yaz gelse, böyle güneş açsa, güzel gün batımlarını izlesek. Gerçekten özledim yani. Yazın burası full dolu oluyor arkadaşlar. Bu plajda mavi bayrak. E, bayağı böyle iğne atsanız yere düşmeyecek konumda oluyor burası. Şu an Dikili'deyiz bu arada. Dikili'de yazlıktayız. E, şimdilik bu kadar bizden bilgiler. Şimdi eve geldik. Yürüyüşümüz bitti. Gelirken de kargolarımızı aldık. Şöyle iki tane kargomuz var. Bir kargo açılışı yapalım dedim. Şimdi ilk öncelikle şunu açıyorum. Ya bundan sonra Bu ne?
Ne ya?
Ha şey. Evet, şu görüyorsunuz, şu kamera koruyucusu. Bir tanesi çıkmıştı, şu kırıldı. Yani bilmiyorum, farkında olmadan kırılmış bu kamera koruyucusu. Eğer kamera koruyucusu olmasaydı kırılır mıydı? Gerçekten bilmiyorum ama iyi koruyor yani. O yüzden tekrar aldık. Ee, ama bunların artık böyle şeylisi var. Bu kameranın kenarlarında taşlar var.
Ne?
Taşlar var kameranın kenarlarında.
Hadi ya. Çirkin mi?
Ne?
Çirkin mi? Çirkin mi?
Hayır, çirkin değil. Bundan sonra kamera koruyucusu alacaksan etrafı Swarovski taşlı kamera koruyucuları var. Onlardan alır mısın?
Ha alırım ben, sen sevmezsin diye düz gittim siyahını aldım.
Severim, niye sevmeyeyim?
Taşlısı vardı.
Ya bundan sonra inşallah bunlar da hemen kırılır, hemen onu alırız.
Evet. Bittiğini bulursan bunu iade edelim, onu alalım.
Kaybetmedim ki ben, bilmiyorum nereye koydum.
Ya ayırdık ya onları.
Bunların yanında yedek, e, yedek de çıkıyormuş.
Hayır ya, yedek çıkmıyor. O zaman üç tane takmıştık. Sen yılbaşında bir tanesini kırdın.
Evet.
Sonra bir tane aldık. O kırılanı değiştirdik.
Hayır, hepsini değiştirdik.
Hepsi mi kırıldı?
Evet.
Üçü de.
Hepsini çıkarmıştık tek tek, hatırlamıyor musun?
Ha, kontrol için.
Evet.
Tamam, bundan sonra sana Swarovski taşlı alacağım ama lütfen kırma.
<laughs> Teşekkür ederim Mert, sürekli ben kırıyorum, Mert alıyor. Bundan sonra daha taşlı tuşlu şeyler alırsan sevinirim. Şimdi bunları e, takacağız bakalım. Ben bunları koyuyorum çünkü ben takamam bunu yani. Mert yapar bunu. Şöyle kenara koyduk. Şimdi diğerine geldik. Şöyle bir kargomuz. Elimdeki bıçağı nereye koydum ya? Hı. Evet. Şöyle e, vakumlu poşet aldık. Bugün size söylemiştim e, kıyafetleri ayırıyoruz diye. Kışlık kıyafetleri, daha böyle kalın olan kıyafetlerimizi ayırıyoruz diye. E, o kalın kıyafetleri de bu vakumlu poşetlere koyacağız. Ve artık e, bazalara kaldıracağız onları. Çok fazla yer kaplıyor. Hem giyilmiyor yani. E, yazlıklar da gelecek zaten. O yüzden dedik ki böyle bir şey yapalım. Onun için bir sürü vakumlu poşet aldık. Anlayacağınız bugün de böyle geçti. Temizlikti işte. Etraf toparlama falan. Öyle geçti. Sonra birlikte yürüyüşe çıktık. Kargolarımızı açtık. Mert şimdi duşa girdi. O duşa girdikten sonra, o çıktıktan sonra ben gireceğim. Sonra da e, yemek işlerine başlayacağız. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Hala karar veremedik. Bugün pazar olduğu için biraz böyle pazar bakımı, cilt bakımı yapacağım. Onu da birlikte yapalım istiyorum. Ee, ilk öncelikle bir peeling uygulayacağım. Kırmızı peeling. Zaten daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. O peelingi sürekli uyguluyorum. Bayağı güzel. Ee, onu mu uygulasam acaba, kil maskesini mi uygulasam? İkisi de güzel.
Geçen kil maskesini uyguladım. Ee, bu sefer onu yapayım. Kırmızı peelingi yapayım. Onu böyle sürüyorum işte. Bir on dakika falan kalıyor. Onu da zaten size göstereyim. Evet, şimdi duşa girmeden önce şu kırmızı peelingi sürüyorum. Bunu bir on dakika kadar bekletin. Evet, şimdi e, bu peelingi sürdüm. Bir on dakika kadar bekleyeceğim. Daha sonra güzelce bolca yıkamam gerekiyor. E, asitli bir peeling olduğu için gerçekten çok böyle derinlemesine yıkamanız gerekiyor. Vücutta eğer peeling kalırsa e, o cildinizi tahriş ediyor. Çok güçlü bir peeling olduğu için de ondan sonra ondan sonraki kullanacağınız ürünlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Asit bazlı bir ürün kullanıyorsanız ona uyumlu olup olmadığını yine e, iyice araştırmanız gerekiyor. Ben bunu sürdükten sonra çok böyle ağır asitli bir şeyler sürmüyorum. Bir beş dakikam falan kaldı. Beklerken size bir şey göstermek istiyorum. Şu ikili seti göstermek istiyorum. Biyolojin, biyoloj, biyo, biyolog, ha, biyolog sanırım. Ee, bunun aloe veralı şampuanı ve e, saç kremi. Ben kuaföre gitmiştim. Bir nem maskesi istedim ondan. Hani böyle saçlarım çok kuru geldiği için. O da dedi ki nem maskesine para vereceğine şu ikisini kullan. Gerçekten saçlarım böyle nemli olacak, böyle daha parlak, daha güçlü olacak demişti. Gerçekten de bu bitti yani. Hani şur, şurada falandır. Bu böyle, bu da şuralarında kaldı. Nem maskesi yaptıracağını saçına bunları kullan dedi. Bunlardan gerçekten memnun kalacaksın dedi. Ee, gerçekten de işe yaradı. Daha böyle saçım daha nemli, daha canlı geliyor. Ve bir pompayla bile tüm saçınızı yıkayabiliyorsunuz. Gerçekten bayağı bereketli bir ürün. Eğer bunu görürseniz bunlara bir şans verin derim. Türkiye'den çekileceğini söyledi kuaförüm. Bilmiyorum hani bulabilir misiniz ama eğer siz de benim gibi saçım böyle çok kuru, nemsiz, mat, cansız diyorsanız şu ikiliyi kullanın. Evet, şu an saçlarımı da kuruttum. Gerçekten Dyson'ı yanımdan ayırmıyorum. Yani nereye gitsek götürüyoruz. Mert'le ikimiz kullanıyoruz zaten. Aşırı memnunum. Hatta bir arkadaşım kuaföre gitmiş. Kuaför demiş ki saçına sen ne yaptın? Saçın çoğalmış. O da Dyson almıştı benden sonra. Gerçekten Dyson etkilerini görüyorsunuz. Bir Dyson elçisi gibi sürekli Dyson'ı övüyorum. Yani bana bir hediye bir şey göndermeleri lazım diye düşünüyorum. Sence?
Evet, bence de çok doğru.
Aç mısın?
Çok açım hadi.
<laughs> Biz yemek yiyip geliyoruz. Evet. Ben ıhlamurumu da yaptım. Artık e, videoyu kapatıyorum. E, çünkü önümüzdeki hafta gelecek videonun editlerini yapmaya başlayacağız. Artık her hafta, e, her cuma düzenli olarak video yüklüyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.